Kapanışa doğru devam ediyor efendim. Doçent Doktor Caner Özdurak konuğumuz. Caner merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, Burcu, hoş bulduk.
Caner, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan başlayalım ve tabii piyasaya olan etkilerinden, bir de tabii Z K adımlarını da takip ettik. Şimdi bu zorunlu karşılık adımlarıyla birlikte aslında başlamak istiyorum. Buradaki adımları faiz indirimi olarak nitelendirenler var. Bir de tabii P P K metninden piyasa, ben az önce de anons ettim, faiz indirimlerini anladı, güvercin olarak algıladı ama sen öyle anladın mı? Değerlendirmen nasıl? Bu kısmı da merak ediyorum. Ve tabii olası bir faiz indiriminin etkilerini e, orta uzun vadede nasıl değerlendirmek lazım? Doğru zamanlama mı? Birkaç soruyu böyle arka arkaya sordum ama sen toparlayıp cevap verirsin.
Tabii şimdi zaten metinde de makro ihtiyati kararlarla ilgili bir açılım yapmıştı Merkez Bankası dün. Hemen ardından da bir Z K kararıyla benzer şeylerle bir şekilde müdahalelerini de yapıyorlar. Yani bu zaten daha önce de yaptıkları bir şey. Hani burada çok fazla bir şey, nasıl diyeyim, artık sürpriz bir durum yok. Yani bu faiz indirimidir değil midir? Hani bu da yani yorumunuza göre değişir. Sonuçta birçok şeyi aslında hani böyle net mutlak değerlendirmelerle değerlendiremediğimiz bir noktadayız. Her şey birbirine izafi. Yani işte bu beklenen enflasyona göre mi, gerçekleşen enflasyona göre mi artışlar yapılacaklardan başlayarak işte bu faiz indirimidir mi değil midir? Hani biraz böyle şey, politika faizi üzerinden değerlendirmeyi daha net yapmakta e, fayda var bence. Çünkü orada bile aslında çok net olmayan bir durum ortaya çıkıyor. Yani dünkü metinden nasıl güvercin bir e, algılama oldu piyasada. Yani bu genel olarak da böyle oluyor. Yani piyasa aslında algılamak istediğini algılıyor ve o tarafa doğru da bir yönlendirme oluyor. Ve bu hemen arkasından yabancı bankaların veya yabancı e, raporların da desteğiyle beraber o tarafa doğru bir e, nasıl diyeyim, bir yönlendirme veya bir telkin oluyor gibi. Ben dünkü metinden çok fazla, hatta hiç güvercin bir şey anlamadım. Yani her şey açık uçlu bırakılmış gibi. Fakat bu açık uçlar bende bir güvercin e, tonu yaratmadı. Ben tam tersine bunu biraz e, pesimist demeyeyim ama biraz da artık Merkez Bankası'nın ben rolümü oynadım, yapacağımı yaptım, park edeceğim yere de park ettim büyük ölçüde e, pozisyonu. Bundan sonra faiz indirimleri gelebilir ama öncesinde enflasyonun e, nasıl ilerlediğini görmemiz lazım. Bununla da beraber ben Aralık ayında bir faiz indirimi olacak gibi net bir yönlendirme görmedim, almadım yani e, P P K kararından. Hatta bir öncesine gidersek enflasyon raporu sunumunda da böyle bir hani Aralık ayı içinde bir faiz indirimi için bir yönlendirme veya bir hazırlık e, mesajı almadım Merkez Bankası'ndan. Bu biraz e, niyet okuma, biraz fazlaca metin mühendisliği yapmakla alakalı. Bu metin mühendisliklerini biraz bırakmamız, biraz daha asıl ekonomiyi e, rayına oturtmak için neler yapılacağının konuşması lazım, konuşulması lazım diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla piyasa odaklı ve çok fazla borsa zaviyesinden bakarak Aralık'ta mı Ocak'ta mı e, faiz indirimi gelecek noktası bizi e, bir patinaja ve e, olduğu iddia edilen ekonomi programının da çok da fazla e, iddiasını yerine getiremediğini gördüğümüz bir duruma sevk ediyor.
Peki yapılması gerekenlere de şöyle bir parantez açsak o zaman. Çünkü Merkez Bankası'nın P P K metninde de aslında oraya da vurgu yaptı. Maliye politikası ile birlikte eşgüdümlü bir politika izlenmesi gerektiğiyle ilgili. Şimdi tabii pek maliye politikasına değinecek olursak tam olarak eşgüdümlü mü ben de emin değilim. Biraz acaba bu tarafı da mı kastediyor P P K metni ve iki bin yirmi beş yılında acaba bu tarafı daha koordineli, daha birlikte çalıştığını da görebilir miyiz?
Ee, yani dahadan ziyade koordineli bir şekilde çalışmaya başladıklarını görebiliriz belki ama ben o konuda da biraz şeyim.
Hı, doğru.
Yani ben maliye politikalarının uygulanmasıyla ilgili trenin de bir nebze kaçtığını düşünüyorum. Yani orada biraz fazla zaman kaybedildi ve dağın e, fare doğurduğu çok fazla örnek gördük. E, biz burada maliye politikalarından çokça tasarruf edilmesi gibi konuları e, anlıyoruz belki. İşte çok basit bir örnek verirsek işte kullanılan ara, araç sayısının azaltılması vesaire gibi küçük palyatif önlemlerden e, bahsediyoruz gibi ama burada asıl konu maliye politikaları içerisinde e, mevcut ekonominin rehabilitasyonu ve e, gelir arttırıcı, kişi başına geliri arttırıcı, bu mevcut aslında ekonominin çok fazla o e, asgari ücret veya asgari ücrete yakın vasıfsız veya birazcık daha vasıflı bir iş gücü üzerinden dönen bir ekonomi haline gelmemiz. Yani know-how üretmeyen, inovasyondan uzak, e, eğitim seviyesi yüksek e, kesimin çok dar bir kesimin e, bundan fayda sağladığı ve bunun genele yayılamadığı, yani kişi başına gelire yayılamadığı, e, zaten bunu şeyde de görüyoruz. Yani enflasyonun nedenlerine de baktığımız zaman yüzde ellilik kırk dokuzluk bir e, harcama yüzde yirmilik bir kesim tarafından, en yüksek yüzde yirmi tarafından oluyor. yüzde beşlik bir harcamada en düşük gelirli yüzde yirmi tarafından oluyor ve biz burada hala gidip asgari ücret üzerinden bir enflasyon e, yönetimi yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada maliye politikalarının bu ekonomideki açmazı e, düzeltecek ve rehabilite edecek şekilde ilerlemesi lazım. Yani kaynağı yaratmaktan ziyade yaratılan kaynağın verimli bir şekilde önceliklendirilmiş sektörlere, e, ihracatı e, işte kilo başına daha yüksek e, meblağlar üzerinden yapılabilecek şekilde pozisyonlandırabilecek. Yani bugüne kadar yapılanın aslında yüz seksen derece tersinin yapıldığı bir e, beş on yıl lazım önümüzde ki e, bu geçmiş yılların özellikle iki bin on sekizden sonra günümüze kadar olan beş yılda altı yıldaki tahribatı e, geriye döndürebilelim.
O zaman e, böyle bir mantıkla tabii e, olası bir faiz indiriminin erken başlaması durumunda da biraz daha aslında olumsuz sonuçlar görebileceğimizi de söyleyebiliriz belki Caner bu anlamda ve tabii gelecek olan zamların da belki buna göre, yani beklenen enflasyona göre mi, az önce dediğin gibi işte şu anda olana göre mi, aslında bambaşka bir başlık da belki tartışılması gereken konu ama biraz daha fazla önemli hale de geldi gibi de gözüküyor. Yine de ben bir faiz indiriminin böyle enflasyon beklentilerini biraz daha hızlandırabileceği konusunda da açıkçası çekincelerim var kendi adıma. Katılır mısın?
Doğru, e, yani erken bir faiz indirimi daha önceki söylemleriyle ve sıkı para politikası söylemleriyle çelişirmiş gibi görünebilir Merkez Bankası'nın. Ama soruya bir de tersten bakarsak aslında Fed'in faiz indirdiği, gerçi şu an gelinen noktada Trump'ın da seçilmesiyle ve uygulama olasılığı yüksek olan politikalarla beraber orada da bugün yine Financial Times'ta bir haber çıktı, işte e, Fed hiç bu kadar e, fiyat şoklarına e, kırılgan olmamıştı şimdiye kadar. Faiz indirimiyle ilgili orada da ciddi soru işaretlerinin olduğu bir haber çıktı ama bunu bir nokta, bir şeye bırakırsak bizim aslında faiz indirilebilecek seviyeye gelmiş olmamız lazımdı çoktan ekonomik e, anlamda. İşte bu yapılmayan veya koordineli yapılmayan sadece para politikasının üzerine yaslanan politikalar nedeniyle e, şu an biz hani faiz indirimi evet erken e, ama hani bir faiz indirimi gelse de bunun da aslında işte sanayiye, yatırımlara, e, şirketlerin e, yatırım yapma iştahına çok da süper bir katkısı olacağını düşünmüyorum ben. Biraz böyle e, borsa tarafı için, biraz finansal piyasalar tarafı için bir artı bir e, etkisi olabilir ama ben zaten iki bin yirmi beşi de kayıp bir yıl olarak görüyorum açıkçası. Yani bizim iki bin yirmi beşin Eylül'üne kadar falan e, nefesimiz yetebilir. İkinci bir hani sıkışmaya, işte iki bin yirmi üçte yaşadığımız, iki bin on sekizde yaşadığımız gibi bir e, kırılganlık yaşamaya çok e, ekonominin nefesi yetmeyebilir gibi geliyor. Çok sıkışık e, ve daralmaların olduğu, bugüne kadar e, ekilen, negatif anlamda ekilenlerin e, biçilebileceği bir yıl olabilir iki bin yirmi beş. Bunlar yaşandıktan sonra iki bin yirmi altıda bir toparlanma dönemiyle beraber tekrar bir e, işte recovery periyodu yaşayabiliriz gibi geliyor.
Evet, az önce söylediğine de istinaden tabii sanayi rakamı tarafında, P M I'ler tarafında da sert aslında daralmalar söz konusu. Belki aslında bu tarafın da çok bir anda sert iniş gibi olmaması için dediğin gibi belki bu önlemler ya da bu çözümler üretilmiş durumda ama e, diğer taraftan işte piyasaya etkisini görüyoruz. Ama e, hizmet tarafında da bir tarafı da bozacağı da belki tartışılmalı diye ben de e, sana katılayım.
Hı hı.
Şimdi bir, de, bir diğer konu da tabii küresel piyasalardan geliyor. Özellikle tabii e, şu günlerde Fed'i atlattıktan, seçimleri atlattıktan sonra görüyoruz ki Amerika tahvil faizleri hala böyle bir kıpırdanma e, durumunda şu anda. Hatta ben de az önceki yayında anlattım. Japonya ve Çin en büyük satıcıları konumundalar. Şimdi bir kere hem bu genel anlamda tahvil, A B D tahvilleri konusunu başlı başına aslında biraz daha irdelemek istiyorum seninle. Bundan sonraki dönemde hem enflasyonun seyri hem Fed politikalarının seyri sana göre nasıl ilerleyecek? Çünkü bu enflasyon korkusu özellikle bir taraftan Japonya Merkez Bankası'nın faiz artırması konusu, bir taraftan ticaret savaşları konusu, aslında dünya bambaşka bir döneme de gidiyor ve çok da aslında kaygan bir zemine belki doğru gidiyor. Şimdi ne beklemek lazım önümüzdeki dönemde, fotoğrafı sen nasıl görüyorsun?
Hı. Dünya aslında beklenmeyen bir yöne gitmiyor. Yani son bir yıldır e, geçen sene bu zamanlardan başlayan e, jeopolitik e, konjonktür nedeniyle e, iki bin yirmi dört yılında problemlerin olabileceği, Trump'ın özellikle seçilme olasılığının yüksek olduğu ve seçildiği bir noktada işte bu e, şeylerin, vergilerin düşürüleceği, diğer tarafta kotaların uygulanacağı, korumacı bir ekonomiyi e, gündeme getireceği ve e, faizi de e, düşürmekle veya faizin düşmesiyle ilgili de baskı yaratabileceği bir patern olacağını zaten konuşuyorduk.
Hmm.
Tam bu nedenle de e, bir tane yapmadığı faiz arttırımı var Fed'in. Pas geçerek iki bin yirmi üçü yanlış hatırlamıyorsam bitirdi.
Evet, sen onu hep söylüyordun. Şimdi o faiz artıracaktı diye.
Evet. Bir o var, bir de bu düşürdüğü elli baz puan e, son yaptıkları fazla düşürüş var.
Evet.
Hani orada hani beklenme, beklenmiyorken bir de beklenenin de üzerinde bir e, faiz indirimi gelince e, tabii Fed'in de verdiği sinyaller karıştı. Hani bunun tahvil piyasalarına da e, etkileri var. Enflasyonun gidişatıyla da ilgili etkileri var. Bir de üzerine Trump'ın uygulayacağı politikaları düşündüğümüz zaman bunun iş gücüne e, de çok negatif etkileri olabilecek gibi, e, sonuçları var. Yani e, göçmen nüfusun işte deport edilmesiyle ilgili kotaların e, ithalat e, fiyatlarını, ithal, ithalat maliyetlerini arttırmasının, e, üretim maliyetlerini arttırması, bununla beraber e, fiyat e, şoklarının da yaşanacağı, enflasyonun tam düşme paterni içerisindeyken tekrar hortlayabileceği gibi, e, muhtemelen hortlamak diye kullanmıyorlardır onlar kendi <laughs> medyalarında bunu ama yani bizim kendi dilimizden e, enflasyonla ilgili kaygılarımızdan hareketle benzer bir durum orada da olabilir. Dolayısıyla şimdi orada hani bu faiz indirimleriyle ilgili e, olacak mı? Bir tane daha yapalım ama biraz bekleyelim ne olacağını görelim gibi e, şimdiye kadar yaptıkları hadi görece başarılı iletişimi e, biraz daha problemli hale getirebilecek bir yapı var. Avrupa tarafına bakarsak orası zaten problemli. Almanya'nın ka- e, kaybettiği bir noktada biz gene kaybediyoruz e, tarihimizden ilham alarak. Orada da şeyler, sonuçlar iyi gelmiyor. İşte büyüme rakamları revize edildi. Son çeyrekte daralmalar bekleniyor. Bir de yine e, işte Trump'ın politikalarından Avrupa'nın nasıl etkileneceği durumu var. Çin'e bakarsak Çin zaten iki bin yirmi birden beri problemli. Evergrande ile başlayan, e, işte gayrimenkul sektörüyle başlayan ve hala iç talebini canlandıramadığı için yaşadıkları problemler var. Bütün bunları alıp tekrar geri dönüp bizim enflasyon raporumuzla bir araya getirirsek bizim enflasyon raporumuzda iç talebin düşeceği, dış talep üzerinden bir büyüme sağlamayı beklediğimizde bir orta vadeli plana e, bağlanan bir yapı var. Şimdi bütün bunlara baktığımızda bunların hepsinin e, teoride planlandığı şekilde gerçekleşme olasılığı çok düşük bir iki bin yirmi beşteyiz.
Caner, son iki dakikamız kaldı. Biliyorum çok uzun konular ama e, sığdırmaya çalışalım lütfen. Son iki dakikada biraz Çin ve Japonya konusu, özellikle tabii Çin tarafı iki bin yirmi beşte ne kadar önemli olacak sence?
E, Çin e, her zaman önemli olmaya devam ediyor. Yani onun ikamesi olarak biraz Hindistan hem finansal piyasalarda hem reel sektörde e, gelmeye başladı ve geliyor ama sonuçta Çin'i tam olarak ikame edebilecek bir e, ekonomide değil Hindistan. Bununla beraber hani Çin'de de çok ciddi paketler e, ile beraber hani bu iç talep canlandırmaya çalışılıyor, finansal piyasalar canlandırılmaya çalışılıyor ama orada da aslında öngörülemeyen bir şey yok. Yani Çin'deki bu yavaşlama ve Çin'in artık dünya ekonomisinin motoru olamayacağı ve ucuz üretim üzerinden bir e, küresel genişleme sağlanamayacağına dair de raporlar ve kitaplar yakın zamanda okuduk. E, Japonya tarafı bütün bunların içerisinde biraz daha nasıl diyeyim hani o e, ateşi yakmak için kullanılan çıralar gibi. Hani orada bir e, şey, Ağustos'ta da gördük bunu, işte faiz e, kararıyla beraber Japonya'dan başlayan a, acaba bütün e, piyasalara yansıyacak mı diye gördüğümüz bir finansal piyasa türbülansı oldu diyelim. Hani krizi de olmadı.
Evet.
E burada da işte daha volatil bir döneme mi girdik artık, rejim mi değişti gibi sorgulamalar vardı. E bu tabii ki de doğru. Yani bunu tamamen finansal piyasalara da bağlarsak zaten Amerika'da bile yedi tane şirket üzerinden dönen bir e, borsa görüyoruz.
Hı hı.
Hani orada da borsa hep yukarı gibi görünüyor ama bir teknoloji yapay zeka hikayesi üzerinden gidiyor. Bir noktada patlayacak mı bu işte tek, teknoloji bubble üç sıfır gibi bir şey yaşayacak mıyız?
Evet.
Onu da göreceğiz önümüzdeki dönemde.
Peki Caner, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın ve değerli görüşlerini bizimle paylaştığın için.
Teşekkür ederim.
Evet, haberimizle veda ediyoruz kapanışa doğruya. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Burak Dağlıoğlu Egias Zirvesi'nde, üçüncü zirvesinde Bloomberg H T'ye özel açıklamalarda bulundu ve teknoloji girişimleri alanında önemli